Evet millet, abi bu kaç basıyor Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır aklımda vardı, ekipmanım vardı, motor vardı ama iş yüzünden zaman bulamıyordum. Hazır bu boş olduğumuz vakitlerde ben de bir vlog açayım, insanları bilgilendireyim istedim. Daha önce görmemiş olabilirsiniz. Ben de çok zor buldum. İlk görüşte aşık oldum ve dedim ki yani ben bunu alacağım dedim. Aldık bunu. Çık lan üzerinden. Motorumuz diğer motorlardan biraz farklı. Mesela bunu daha önce görmemiş olabilirsiniz. Debriyajı şurada görüldüğü gibi dışarıda, yani kur debriyaj diye geçiyor. Bu kasaya özel dışarıda yapmışlar bunu. Abi bu kaç basıyor diye sorarsanız, vallahi ben 260 gördüm. 260 küsür gördüm. Başlangıç motoru olarak kullanılabilir mi? Şimdi yine herkesin kafasındaki soru. Abi işte şey başlasam 600'lükle mi başlayayım, 250'likle mi? Bu şeyin motorun gaz tepkisi, yani şunu verdiğiniz zaman bakın sadece şunu verdiğimiz zaman 30-40 kilometre hızlanan bir şey düşünün altınızda. Yani gaz tepkisine alışmanız lazım. Bu yüzden 250 cc makineyle başladığınız zaman çok daha keyifli olur sizin için. Çalıştıralım. Ondan sonra da bir turlayalım. Kısa bir vlog deneyimi yapalım. Şimdi selamlamamızı verdi. Mesela çalışması. Az önce anlattığım olayı göstereyim. Bakın. Şuraya böyle parmağınızı böyle soksanız paramparça alır götürür. Bu vlog açmamdaki amacım buradan para kazanmak değil. Amacım gerçekten bilgilenmek isteyen insanlara bu YouTube kanalı vesilesiyle ulaşmak istiyorum. Tabii ki mesela bunu almanın zor yanları da var. Mesela parçası yok. Yani şu aynalara Allah korusun mesela bir şey oldu. Ben bunu ikisini 800 liraya geliyor buraya. Artı 200 lira gümrükten alıyorlar falan filan, 1000 lira. Yani şurada gördüğünüz iki aynası 1000 lira. Kapak takıyorsunuz. Ses daha az geliyor. Şu 1200 lira mıydı? 1300 lira mıydı? Neydi? Öyle bir şey. Granajları artık siz tahmin edin. Yani 6200 liraya sadece şu egzoz. Yani kullanılır mı? Abi zenginsen kullanırsın ya. Hani ben her gün 100 lira veririm. Her bakıma girdiğim zaman da böyle işte 1000 lira para veririm diyorsan abi al, kullan motor. Farkı ne? Mesela motoru aldığınız zaman fark abi şu motor hiçbir yerde yok. Yani şurada gördüğünüz motor ben hiçbir yerde görmedim. Gördüğüm ilk motoru da aldım. Mermi gibi yapmışlar adamlar yani. Şimdi birazcık turlayacağım. Genel mesela gaz tepkisi nasıl gidiyor vesaire. Bunları size göstermeye çalışacağım.
Evet millet, yüksek CC motorla motora başlanır mı? Şimdi bunun bir kere abi benzini çok. Yani kilometrede 80 kuruş, bastığın zaman 1 lira, belki daha fazlası. O kadar yakan bir makine düşünün. Siz bundan daha böyle tecrübenizi aldığınızı düşünün. Yani her gittiğiniz geldiğiniz yerde 50 lira para atıyorsunuz. Öyle düşünün. Birinci olarak bu şey var, kötülüğü var. İkinci olarak gaz tepkisine bakalım. Ayaklığı kapattık. Kimmiş o? Şuradan bir çıksak. Aynen. Şimdi bir gaz tepkisine bakalım. Yani gaz tepkisi nasıl? Nasıl gidiyor? Şimdi ben motoru yeni aldım. Süper, birinci vitesteyim şu anda. Bir kere oturuş pozisyonu, yani kalçanız yukarıda, kalçanız geride, ayaklarınız yukarıda, kollarınız önde. Yani tabiri caizse şimdi <laughs> normal ismini söyleyemiyorum ama kötü bir pozisyonunuz var. Şöyle camı kapatalım. Şimdi hafiften bir gaz açalım. Bakalım neymiş. Bakın direkt yani. Hemen göt atıyor. Hemen yani. Bakalım. Şu an birinci vitesteyim. Gaz tepkisi. Sadece gaz koluna bakın. Tepki bu kadar. Yani hadi. Yanlış görmediysem 3. viteste yaklaşık 190 falan gördü yani 3. viteste ve hızlanması, yani gerçekten hayvani bir hızlanması var. Başlangıç motoru alırken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedelim. Abi öncelikle az yaksın. Hani böyle parçaları kolay bulunsun. Ne bileyim, Honda'yı tercih edebilirsin mesela. Her yerde var. Yamaha mesela R25, R125. Ya çünkü aldığınız zaman bir şeyler olacak yani o motoru. Düşüreceksiniz, ayaklığı kapatmayacaksınız, bir şeyler olacak. O motor bir yere çarpacak yani ve siz o motorun bir şeylerini değiştirmeye çalışacaksınız. İkinci olarak mesela yüksek model Motorları ben başlangıç olarak önermiyorum. Niye önermiyorum? Abi alacağınız motorun ilk başta ya bence hataları olması gerekiyor böyle küçük. Mesela ne olacak? Gaz teli kopacak abi. Gaz teline gideceksin, takacaksın. Hani motoru öğrenmeye başlayacaksın. Bir yerinde bir arıza verecek. Sen o arızaya gideceksin. Yaptıracaksın. Durduğun zaman diyeceksin ki abi bak mesela burada bir arıza vermişti. Acaba bu olabilir mi? Sen motora bakarsın. Motor da sana bakar. Yani hiçbir gelişim olmaz burada. 250 cc makine her zaman daha güzeldir. Eğer bulabiliyorsanız çift silindir, R25 tarzı bakarsanız hem onların son hızı biraz daha fazla, hem torkları 6000-7000 devirden sonra birazcık daha yüksek. Genel olarak işte yani başlangıç motoru alırken abi 600'lük almayın. Canınızdan daha değerli değil. Bunu şu anda gençsiniz. Yani kanınız kaynıyor böyle. Abi işte bana bir şey olmaz işte alayım şöyle olsun böyle olsun. Yani motorda yapılan kazaların %80'i %70'inde sen kendi şeridinde, kendi halinde normal düz bir şekilde gidiyorsun abi. Arkadan biri geliyor böyle bak senin şu şeritten seni solluyor, sana vuruyor, sana çarpıyor, sana kaza yaptırıyor. Yani gerek yok bence. Aklımda video çekmek için bir sürü fikir var. Daha böyle hepsini ilk videoya koymayayım diye. Mesela hangi fikirler var? Ailemize motor nasıl aldırabiliriz? Yani aslında olay şu arkadaşlar. Bunlar kaza yapmaz. Bizler kaza yaparız. Yani sen bu motoru böyle bıraktığın zaman bu motor böyle aradan geçmeye çalışmaz. Onu sen yaparsın. Yani tehlikeyi aslında sen ararsın. Ben böyle aradan geçeyim, böyle ne bileyim böyle şuradan şuradan şöyle yapayım, buradan böyle yapayım. Öncelikle bilinçli bir sürücü olmanız gerekiyor. Sonrasında ve bence en önemli olan şeylerden biri, çünkü motor sürmek bence dünyanın en kolay şeylerinden biri. Yani bir debriyajı var, işte gaza basıyorsun. Yani bunu pratik yaptığın zaman ortalama bir haftada gerçekten öğrenirsin pratik yapsan. Ama dikkatli olmak, o yolu okumak, o çok farklı bir olay. Arabanın yanından geçtiğin arabanın zamanla, bunu motorcular daha iyi bilir, psikolojisini anlaman gerekiyor. Hani böyle aralardan böyle kaçan bir adamsa, aynasına bakmayan bir adamsa o adamı geçerken 10 kere düşüneceksin. İkinci bir önemli nokta abi, bu motora bindiğin zaman şu düşünce yok.
Herkes beni görüyor. İşte ben sonuçta bir şeyim, aracım, işte herkes beni görüyor, herkes benim bir işte taşıt olduğumu biliyor falan. Abi öyle bir düşünce yok. Sen bu motora bindiğin zaman diyeceksin ki abi ben görünmezim. Bak şu araba beni görmüyor. Öndeki araba beni hiç görmüyor. Ben bu motoru kimse beni görmezken kullanmayı öğrenmem lazım. Abi o beni görüyordur. Abi o bana bakıyordur falan filan. Bakmıyorlar abicim. Yani seni görmüyorlar. Yani seni bu motorun üzerinde gerçekten bir taşıtmış gibi görmüyorlar. Trafiğin akışına uygun hareket etmeyi öğrenebilme seviyesine geldiğiniz zaman bunu yavaş yavaş öğrenebilirsiniz. Hiç ben araba kullanmadım, hiç trafiğe girmedim. İşte başlayayım motorla, 600'lükle başlayayım falan filan. Bunlar yazık olur size. Yani şunun bir gramajı sallıyorum mesela 10.000 lira olsun ama sizin bir ayağınız kadar değil. Allah korusun. Başınızı vurdunuz, felç oldunuz. Bir yürüyebilmeniz kadar, bir koşabilmeniz kadar değerli değil hiçbiri. Lütfen bir CC motor alırken bunlara dikkat edin. Önemli olan şey hızlı gitmek değil. Yani hızlı gitmek kavramı birazcık daha farklı. Mesela motoru hiç binmeyen insan şu hızda bile, yani şu gördüğünüz 30'la gidiyorum, 40'la gidiyorum. Şu hızda bile Allah'ım böyle ne kadar hızlı gidiyor, neler oluyor falan filan zaten der yani. O yüzden bir anda yüksek CC olarak değil de her CC'nin kendine özel bir güzelliği var. 250 cc, 125 cc, 600 cc, 1000 cc. Yani CC yükseldikçe deneyim her zaman daha fazla olması gerekiyor. Burası da yine bizim uğrak geldiğimiz yerlerden biri. Tabii şu anda kimse yok ki olmasın da zaten. Şöyle bir koyalım. Yani tepkisini birazcık olsun anlamışsınızdır herhalde. Böyle yeni kullanan bir insan olsa şu gaz tepkisine böyle birazcık böyle bir verse bile o motoru kafasına geçirir. Ya da Allah korusun bir yere vurur.
Yani bu söylediklerimi bir abi tavsiyesi olarak kabul ederseniz benim için daha iyi olur. Bu videoların devamı gelecek. Aklımda bir sürü konu var. İşte bu konular hakkında videolar koyacağım. Lütfen beğendiyseniz abone olun. Çünkü siz çoğaldığınız zaman benim motivasyonum daha fazla yükselecek ve daha güzel videolar yapmaya çalışacağım. Umarım bunların hepsi gerçekleşir. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.